Selamun aleyküm dostlar. Twitter'da helal finansal okuryazarlığa katkıda bulunmak için açmış olduğumuz hesabımızda güncel paylaşımlar yapıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi bu videomuzun konusu çağın ruhunu anlamakla ilgili dostlar. Beni takip edenlerin neredeyse yüzde doksanı Borsa İstanbul'da işlem yapan insanlar. Fakat bir gerçek daha var ki o da blockchain dünyası. Geleceğin dünyası blockchain'e açılıyor gerçekten. Şimdi bizim bu konuda neler yapmamız lazım? Hep bize dendi ki işte kripto paralar başından beri caiz değil, haram. Tamam da bu nasıl caiz olur? Hani tamam güzel, mağduriyetlerin önlenmesi için ben de temkinli yaklaşılması gerektiğinin bilincindeyim. Fakat e, bizim bir çözüm üretmemiz lazım. İnsanlar bir vaka olarak e, kripto para piyasasına giriyorlar. Ve orada bazen kazanıyor, bazen de daha, hatta daha çok da kaybediyorlar. Nitekim neredeyse bir yıldan fazladır e, süren bir düşüş trendi mevcut. E, oralara çok fazla girmeyeyim. E, gelmek istediğim nokta şu arkadaşlar, dostlar. E, kripto para piyasasında da e, katılım endeksinin Borsa İstanbul'da yapmaya çalıştığı dönüşümü, farkındalığı, hizmeti yapan bir kripto para projesi var. Evet. Bunun daha önce bir bilgiselini Twitter'da yayınlamıştım. Şöyle göstermiş olayım. Şurada. Merhaba DeFi. DeFi merkeziyetsiz finans demek. Yani şu anda finans dünyası ona doğru evriliyor. Bir dönüşüm içerisinde. Tıpkı iki binli yılların başlarındaki internetin gelişimi gibi, internetin doğuşu gibi. Şimdi kim bilebilirdi ki twitter nokta com adresi milyonlarca liraya satılacak diye. Yani şu anda satmaya kalkışsanız milyonlarca, hatta milyarlarca lira kadar bir ederi bulunan bir şirket oldu artık. Alan adlarına para veriyoruz. Şu anda twitter nokta com dediğimiz olay. Belki birçoğunuz oradan beni takip etmiştir. Şu anda nerede yayın yapıyoruz? YouTube üzerinden. Bu da internet üzerinden. Yani başlarda şöyle deniyor kripto paralar için. Şu an genel konuşuyorum. Yani ayrıntılara girmeyeceğim. Deniyor ki ya elimizde tuttuğumuz bir şey değil ki. Görmüyoruz, tutmuyoruz. İşte alan adı da şu anda görülen bir şey değil ki. Ama şu anda tüm dini kurumların, Diyanet'in bile şu anda sitesi var. Bahsetmek, gelmek istediğim nokta şurası. Çağın ruhunu yakalamak için bizim artık inisiyatif almamız gerekiyor.
Ben de e, hem heyecanlandığım için bu projeye, çünkü katılım endeksinin Borsa İstanbul'da yapmaya çalıştığı şeyi kripto para ekosisteminde yapmaya çalışıyor. Ben bunu açıkçası çok değerli buluyorum. E, proje hala gelişim aşamasında olmasına rağmen ve kripto para piyasası e, bir yıldan fazladır düşüş e, trendinde olmasına rağmen çalışan bir ekipleri olduğu için projelerini boğa döneminde değil de ayı döneminde, yani şu anda açıklıyorlar. Örnek veriyorum, bir tane mesela Ticarix diye tamamen altın ve gümüşe dayalı stabil coinleri kripto para cüzdanından edinmek mümkün. Hiçbir komisyon edinmeden. Yani bu geleceğin dünyasında böyle bir şey olacak. Blockchain nimetlerinden bu şekilde insanlar yararlanacak. Kısa bir giriş yapmak istedim bununla ilgili. Şimdi e, Merhaba DeFi'yi sitesinden incelemek istiyorum. Sizlere de bu vesileyle tanıtmak istiyorum. Şimdi sitesine geldiğimiz zaman sitelerini yenilemişler. Gayet güzel, sade. Benim bu projede sevdiğim, hoşuma giden bir nokta var. O da şu dostlar. Bir Müslüman olarak neden değerli buldum bu projeyi açıklayayım. Öncelikle Marhaba DeFi bu İslami ilkelere uygun oluşturulmuş ve buna göre de geliştirilen bir kripto para projesi. Bunu da e, Marhaba tokeni üzerinde gerçekleştirmek istiyorlar. Bir kripto paralı var, bir kripto paraları var. Amacı nedir? Amacı hassasiyeti olan Müslüman yatırımcıları kriptoyla buluşturup bu likiditeyi, İslami yatırımcıların likiditesini kriptoya çekmek. Buraya kadar tamam. Benim şahsen bu ihtiyaca yönelik takip ettiğim kadarıyla bu ekip gibi kriptonun neredeyse hani bir, bir buçuk yıldır devam eden bu düşen trendinde dahi gördüğüm kadarıyla projeler üretmeye ve çalışmaya devam eden bir proje daha yok. Bir ekip daha yok. Yani sadece bu alanla ilgili söylüyorum. Mesela Caiz Coin var, duymuşsunuzdur. Şu anda esamesi okunmuyor. İslami Coin diye bir şey çıktı. Baktım sitelerine. Yani hani projelerini indirmek, e, anlamak istiyorum. Ama adam öyle bir yazmış ki imla hatalarından ben konuya odaklanamıyorum. Yani işe ne kadar profesyonel yaklaşmadıklarını daha yazılarını okuyunca anlıyorum. Ama Marhaba DeFi öyle değil. Neden öyle değil? Devam edelim. Çünkü e, Marhaba DeFi ayı döneminde dahi çalışan ve üreten bir ekibe sahip. Bu ekipte kimler var?
Nakıp Muhammed, Avustralya'dan. Avustralya menşeli bir proje bu. E, Deniz Dalkılıç, yazılımcısı, C T O. E, kendisiyle hatırlarsanız e, bir, bir buçuk ay kadar önce e, Twitter üzerinden sesli sohbet gerçekleştirmiştik. Twitter Space. E, ve kendisi e, projeleri hakkında ve ürünleri hakkında bize ayrıntılı bilgiler vermişti. E, şimdi bu videoda da ben açıkçası e, şu anda e, Marhaba DeFi'nin e, bir fırsat olduğunu ve e, ileride, gelecekte güzel karlar bırakabileceğini düşünüyorum. Ekibi kısaca bu şekilde e, İngiltere, İspanya, İsveç, Kanada, Avustralya, Singapur gibi e, kozmopolit bir ekip. E, benim daha çok önem verdiğim Faruk Habib Hoca. Kendisi e, şer'i uyum konusunda kripto paraları, daha doğrusu e, sahal wallet dediğimiz, yani kripto para cüzdanlarına ekleyeceği kripto paraları şer'i uyum incelemesinden sonra ekliyorlar. Yani bu adamların hazırladığı bir ürün var. O da kripto para cüzdanı. Hemen göstereyim. Google Play üzerinden Sahal Wallet diye yazdığınız zaman çıkar. Sahal diye okunuyor ama e, Arapça bir kelime aslında. Sehel demek. Sehel de Arapçada kolay demek, basit demek. Yani basit cüzdan. Herkesin ulaşabileceği, herkesin kullanabileceği ve herkesin anlayabileceği bir kripto para cüzdanı. Bunun da ekstradan kullanım kılavuzunu inşallah ileride çekeriz. Şöyle bir görüntüsü var. Ben açıkçası yeni arayüzünü çok beğendim. Siz de e, bu videonun altında bir link bırakacağım. Oradan bu uygulamayı, kripto cüzdan uygulamasını indirebilirsiniz. Ben indirdim, kullanıyorum. Aynı zamanda e, Marhaba DeFi Fetva heyetinin, yani Şeriat Danışma Kurulu'nun da e, onayıyla e, kripto para cüzdanında bazı coinler var. Onlar caiz coinler işte dostlar. İnşallah bu proje ilerledikçe tıpkı tıpkı e, Borsa İstanbul'da bizim tüm katılım finans kurumlarından, yani katılım bankalarından beklediğimiz bir aracı kurum oluşması var ya, biz diyoruz ki katılım bankaları toplansın, bizim hassasiyetlerimize uygun bir aracı kurum kursunlar. Ve biz oraya geçelim. Bizim paramızı faizli repoda kullanmasınlar. Aynı şekilde bu e, Müslüman yatırımcıların hassasiyetlerini de gözetsin ve e, bazı aracı kurumlar gibi e, manipülasyona da geçit vermesinler istiyoruz. İşte kripto para piyasasında e, bu uygulama, bu ekip açıkçası bu kripto cüzdan içerisinde bu işlevi yerine getirecek. Bu yönüyle ben çok anlamlı buluyorum.
Bunun için linki videonun aşağısına bırakacağım. Ona tıklayarak o bağlantıya siz de bu uygulamayı indirebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Faruk Habib Hoca. Peki bu hocamızın buradaki görevi ne? Birinci görevini zaten yapmış. O da ne? Aşağıda görüleceği üzere Şeria Green Paper dediğimiz şer'i uyum kitapçığını hazırlamış. Bu ne demek dostlar? Bu daha önce e, hiçbir kripto parada hiçbir ekibin yapmadığı bir şey. Neredeyse on binden fazla kripto para var. Bunların hiçbirinde ben böyle bir şey görmedim. Ben bu arada iki bin on yediden beri kripto paraları takip eden biriyim. Hiçbirinde böyle bir kitapçık basılmadı. Şimdi buna tıkladığımız zaman şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Burada kendi yapacakları tüm ürünlerin, tüm projelerin, efendime söyleyeyim, tüm çözümlerin nasıl şer'i uyum içerisinde olduklarını, yapacaklarını çok güzel bir şekilde bize anlatıyor. Simple, çok basit bir şekilde. Bunun Türkçesi de var. Türkçesini inşallah e, bizim Aslan kardeşimiz var. E, eğer onun da e, izni olursa e, Marhaba DeFi'nin e, Türkiye Telegram kanalından, grubumuzdan inşallah paylaşırız. E, bu şer'i uyum kitapçığında neler var? Öncelikle e, Marhaba'nın e, fetva heyeti dediğimiz danışma kurulu, şer'i danışma kurulunu tanıtıyor. E, üç kişilik bir ekip. İçindekilere bakalım. E, burada kripto paralara nasıl yaklaşılması gerektiğini burada kategorize ediliyor. Mesela stable coin, e, altın ve gümüş e, eksenli, altın ve gümüşe dayalı tokenler ve stabil olmayan coinler, yani normal kripto paralar. İşte bu şekilde hibrit varlıklar, N F T'ler, e, security token, tokens dediğimiz işte güvenlik amaçlı tokenler. E, bu şekilde dostlar kategorize etmişler ve sonrasında ne yapmışlar? E, bunun içinde nasıl bir ekosistem oluşturmaya çalıştıklarını burada açıklamışlar. Ve bunları nerede bulacağız biz bu tokenleri? Caiz olan, bunların onayından geçen coinleri nereden göreceğiz? İnternet sitesinden değil, bizzat Google Play üzerinden bu kripto cüzdanı yükleyerek inşallah ulaşabiliriz. Bunun e, linkini siz de buradan Open Green Paper dediğimizde açılıyor. E, İngilizce bilmeyenler için biz Türkçesini inşallah Telegram grubumuzda da e, paylaşacağız diyelim. Devam edelim. Şurada e, birkaç ürünü var. Sahal Wallet dediğimiz kolay cüzdan. Bunu zaten söyledik. Bir de Suk N F T dediğimiz bir olay var. Suk Arapça çarşı demek, yani pazar demek. Ne demek? N F T pazarı. N F T market. Burada ne var? Ee, bunların N F T pazarı sitesi var dostlar. Burada tamamen İslami ilkelere uygun eserler paylaşılıyor. Yani e, çıplaklık ve e, meşru olmayan e, fotoğraflar, ürünler burada paylaşılamaz. Paylaşıldığı zaman bile taramadan geçiyor ve kabul edilmiyor. Böyle bir özelliği var. Bu da şu anda aktif durumda. Şöyle baktığımız zaman tıklayalım bakalım. Ziyaret edelim. Evet. Koleksiyonlarını oluştur ve N F T'lerini sat diyor mesela. Burada siz de cüzdanınızı buradan bağlayarak siz de burada eserlerinizi, orijinal eserlerinizi, çünkü orijinal değilse e, buradaki e, teknoloji şu, e, yüklediğiniz tüm ürünleri taramaya tabi tutuyor. Eğer orijinalse, web ortamında daha önce paylaşılmamışsa kabul ediyor. Sonra da İslami ilkelere uygun olup olmadığına bakıyor ve bu iki şartı sağlıyorsa ne yapıyor? N F T pazarında satışa sunabilirsiniz. En çok N F T satanları bunlar. En çok ziyaret edenler, edilen eserler, koleksiyonları olan. Bu şekilde bir siteleri de var. Ee, şimdi N F T olayı şöyle. Şu anda kripto para piyasası bir düşüş trendinde olduğu için neredeyse daha önceki yoğunluğun, trafiğin yüzde doksanı yok. Fakat bir sonraki boğa döneminde inşallah e, bu N F T pazarı çok daha revaçta olacaktır. Şimdiden söylemiş olayım. E, zaten o zamana kadar siz N F T ile ilgili zaten bilgi sahibi olur ve bu projeyi de zaten içini dışını öğrenmiş olursunuz. Ne dedik? Souk N F T. Devam edelim. Bir başka projeleri de Liquidity. Bir başka projeleri de likidite sağlayıcı hizmeti. Bunun için de siz orada bir likidite sağladığınız zaman yüzde beş ile yüzde on beş arasında değişen bazı oranlarla sizi destekliyorlar. E, bu da ayrı bir proje. Az önce bahsettiğim ticari istediğimiz, yani altın ve gümüşe dayalı tokenleri alabileceğiniz bir kripto cüzdana sahipler. Peki bizim burada aldığımız e, tokenlerin karşılığı nerede tutuluyor? Tabii ki Avustralya'da külçe altın sağlayıcısı kurumlarda resmi olarak anlaşılmış ve orada tutuluyor. Bunun belgeleri paylaşıldı. Bir diğer ürünü de Miro diye kısaltılmış. Miro ne demek? Miro e, stake etme olayı, kullanıcıların parasal bir fayda talep etmek için önce bir görevi ve şartı tamamlamaları gereken İslam iktisadındaki cuale akdi, yani mükafat vaadi akdine dayanmaktadır.
Bu da güzel bir olay çünkü e, staking'e dair, coinleri stake etmeye dair birçok soru geliyordu bana da. İşte bu adamlar caizdir demiyor direkt. Diyor ki bakın benim yaptığım bu ürünle, benim projelendirdiğim bu ürünle ben bunun caiz olduğunu söylüyorum. Yani sadece fetva vermiyor. Bu fetva sonucunda bir ürün çıkarıyor ve bunu projelendirerek önümüze sunuyor. Bu muhteşem bir olay bence. Benim işte sevdiğim, hoşuma giden olay bu. Beni heyecanlandıran bu işte. E, gönül ister ki e, Borsa İstanbul'da da aynı şekilde e, bizim ülkemizde de buna yönelik güzel projeler e, üretilsin. İnşallah sadece umut etmekle kalmayız. Devam edelim dostlar. Şimdi e, burada daha çok e, ürünleri var. Fakat biz bu ürünlerin hepsini e, burada anlatamayacağız. Çünkü bunları ayrı ayrı anlatmayı düşünüyorum. E, burada genel bir çerçeve çizmek istedim. Şurada sık sorulan bazı sorular var. E, bunları Türkçe'ye çevirelim önce. Siz de e, bu siteye girdiğiniz zaman eğer İngilizceye çok fazla hakim değilseniz e, Google Translate eklentisini indirin. Sonrasında çevir deyin. Çevriliyor. Ne diyor? Müslüman olmayan bir kişi e, bu projeye yatırım yapmak için ne motive edebilir diyor. E, diyor ki kültür veya din temelli hiçbir soru veya ayrımcılık kesinlikle söz konusu değildir. Bu ekosistemi inşa etmenin amacı herkesin bunun bir parçası olması gerektiğidir. Faydaların bir parçası olarak likidite toplama mekanizmalarımızdan yeterince ödüllendirici getiriler olmasını sağlıyoruz. Yani herkese yönelik, her inanca, her kültüre yönelik projelerimiz, ürünlerimiz var diyor. Marhaba DeFi nedir? Bu projenin oluşturulmasının arkasındaki hikaye nasıl? Adamlar diyor ki, İslam dünyası dahil tüm toplulukların DeFi'nin faydalarından yararlanabileceği, katılım finansmanını teşvik ederek kapsayıcı DeFi'nin gerçek ruhunu somutlaştırmak için, somutlaştırmak burası önemli, oluşturulmuş bir platformdur. Yani hayali değil, gerçeğe dokunuyor. Nasıl gerçeğe dokunuyor? Az önce bahsettiğim Ticarix dediğimiz mesela adamlar Avustralya'da külçe altın sağlayıcısı kurumla anlaşarak altın ve gümüşe dayalı token hizmeti veriyorlar artık. Mesela bu gerçek hayata dokunan bir proje. Ben bu yönüyle önemsiyorum işte. Hani havada değil, e, tabela e, şirketi değil. Devam edelim. Güven, şeffaflık ve güvenlik gibi blockchain ilkelerine dayanarak Marhaba DeFi bir dizi teklif sunmak için evrensel olarak uygulanabilir şeriat ilkelerini blockchain'in bu ilkelerine dahil etti. Bu, biz DeFi protokollerini araştırırken diyor, bu projemiz kuluçkadaydı. Çoğunun kesinlikle şeriata uygun olmadığını keşfettik. E, çünkü ilk iki bin yirmi yılında e, bu DeFi akımı başladığı zaman e, biliyorsunuz ki maalesef bizim İslam dünyasının temel sorunu bu. Bir projeyi, bir olayı, bir buluşu kim bulduysa onun değerlerine göre artık bizim kabul etmemiz isteniyor. Adamın herhangi bir dini hassasiyeti yok. İslami bir hassasiyeti olmadığı için biz buna direkt giremiyoruz. Adamlar diyor ki biz şeriata uygun olmadığını keşfettik, gördük. Çünkü adamların hepsi ya faize dayalı ya da bazı şer'i olarak uygun olmayan e, konseptlere dayalı.
projelerdi. Dolayısıyla diyor biz e, Müslüman topluluğu DeFi sistemine dahil etmek için şer'i uyumlu bir DeFi çözümlü bir projeyi oluşturduk diyor. Marhaba belirtici yani tokeni nedir? E, kodu M R H B diye geçiyor. E, grafiğini de göstermiş olayım şurada. Grafiği de şöyle. Biz, e, benim kendi grubum vardı. Dostlarla birlikte kurduğumuz. Biz hep takip ediyoruz bunu. Ayıdan nasibini e, Marhaba DeFi'de aldı. Şurada bir düşüş trendi var. Kırmış. Şu anda sıfır nokta sıfır sıfır yedi sent diyebiliriz dolar. Şu anda akümüle devam ediyor diyelim. Yani şu anda diplerde olduğunu düşünüyorum. Görüyorsunuz. Ee, bakalım şu anda bir uyanış lazım. Biliyorsunuz e, kripto paralarda düşüş trendi, akümülasyon dönemi, sonra yükseliş trendi başlar. Şu anda akümülasyon döneminde olduğumuzu düşünüyorum teknik olarak. Devam edelim. M R H B diye geçiyor. E, pratik kullanım ve faydalar sunan bir yardımcı program simgesidir. Ayrıca diyor ekosistemdeki birinci ödeme hizmetini de görür diyor. Çünkü bizim e, kripto cüzdanda kullandığımız token bu. Ve diyor S G B yani Şeriat Danışma Kurulu bu Marhaba DeFi jetonunun tokeninin verilmesini, kullanımını, özelliklerini, ona bağlı mevcut ve gelecekteki tüm projelerin ve hakların diyor şer'i uyumlu olmasını diyor sağlar. Yani bunların garantisi S G B dediğimiz bizim tıpkı e, T K B B'nin danışma kurulu gibi bu projenin de fetva heyeti var dostlar. Bu çok önemli, bu çok güzel bir şey. Yani adamlar bir ürün yapacağı zaman bu şer'i uyumlu olması için fetva heyetinin de onayını almaları gerekiyor. Bununla ilgili daha fazla bilgi zaten bu yeşil kağıt dediğimiz yani şer'i uyum kitapçığında çok fazlasıyla var diyor ayrıntılar. N F T oluşturabilir miyiz diyor. Evet, oluşturabilirsiniz. E, bunu söylemiştik zaten. Öncelikle diyor e, çıplaklık ve yetişkinlere uygun içerik, nefret gibi olumsuz içerikleri tespit eder ve potansiyel olarak filtreler bunları. Sonrasında diyor e, ne ırkçılık gibi şer'i ilkelere uygun olmayan bir filtreden geçirilir diyor ve ona göre yayınlanır. Bir de Şer'i Danışma Kurulu dediğimiz S G B, e, bunu da sormuşlar. Nedir bu? Diyor ki bu e, şeriat taraması, şeriat incelemesi ve tüm faaliyetlerinin ve tekliflerinin şeriat onayını yürütmekle görevlidir. Bu nedenle bir ürün veya hizmet yalnızca bu şer'i kuruldan şeriat onayının alınması üzerine alındıktan sonra e, bizim teklif listemize dahil olur. Yani projelerimize dahil olur.
Cüzdanla ne yapabilirim? Cüzdanla diyor kullanıcıların depolanan kripto varlıkları ile ticaret yapmaları, trade yapmaları ve işlem yapmalarını sağlar. Yani bu kripto cüzdanda aynı şekilde siz Ethereum ağında hem transfer yapabilirsiniz hem de trade yapabilirsiniz. Bunu göz önünde bulundurarak genel şeriat yaklaşımı bir işleme veya ticarete konulan depolanan varlıkların da şeriat uyumlu olması gerektiğidir. Yani bu kripto para cüzdanında e, depolanan olan tüm coinler caizdir. Çünkü bunlar bir şer'i uyum heyeti tarafından, fetva heyeti tarafından onaylanmıştır. Da ne yapalım? Şurada bir haber akışı var. Bu habere de bakalım. Bu haberde şöyle deniyor. DeFi platformu helal onaylı kripto ürünlerine büyük ilgi var. Avustralya merkezli kripto platformu Marhaba Network, iki bin yirmi ikinin sonuna kadar İslam hukukuyla uyumlu bir dizi yeni ürün piyasa sürmeyi amaçlayan platformunda helal onaylı kripto para birimi ürünlerinin güçlü bir şekilde ele alındığını söyledi. iki bin yirmide başlatılmış bu platform ve bu platform İslami finans kurallarına bağlı kalacak diyor. Kurucusu ve C E O'su Nak Muhammed demiş ki şu anda cüzdanımızın aktif kullanıcısı kırk bin. kırk bine yaklaşmış. Çok güzel. yirmi Eylül. Neredeyse kırk bin olmuştur artık. Blockchain'in temel özelliği şeffaf ve değişmez olmasıdır. Bu nedenle İslami finansı blok zincirine getirmek çok mantıklı. Bu şeffaflık nedeniyle blockchain bu boşluğa uyan mükemmel bir yapboz parçası diyor. Harika. Siz de bu şekilde dostlar şu aşağıdaki haberlere bakarak çok daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Neredeyse yarım saat oldu. Ee, bu projeyi dediğim gibi önemsiyorum. Yatırım da yaptım. İnşallah güzel bir şekilde devam ettirirler. Yine hatırlatayım, aşağıda kripto para cüzdanının linkini vereceğim. Bunu indirip siz de caiz olan tokenleri görebilir ve bunu kullanmaya başlayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.